Az veya fazla da kullanabilirsiniz. Elmalı pamuk kekimiz içinse sevgili izleyicilerimiz, elmalı pamuk kekimiz içinse dört adet yumurtamız, bir su bardağı kadar toz şekerimiz, bir su bardağı kadar yoğurdumuz, yarım su bardağı kadar sıvı yağımız, bir paket vanilyamız, ondan sonra iki adet elma kullandık, bir paket kabartma tozumuz, iki buçuk su bardağı kadar unumuz, dört adet yumurta, bir su bardağı kadar toz şekerimiz, bir su bardağı kadar yoğurdumuz, yarım su bardağı kadar sıvı yağımız, bir paket vanilyamız, iki adet elmamız, bir paket kabartma tozumuz, iki buçuk su bardağı kadar un kullanıyoruz. Önce geniş bir kabımızı içine dört adet yumurtamızı kırdık. dört adet yumurtamızı kırdıktan sonra güzelce bir karıştırıyoruz, çırpıyoruz. Ve onu iyice bir çırptıktan sonra tekrardan hemen sırasıyla içine şekerimizi ilave ettik. Ondan sonra vanilyamızı, kabartma tozumuzu ilave ettik. Ondan sonra hemen içine yağımızı, yoğurdumuzu ilave ettik. Onunla beraber iyice bir karıştırdık. Karıştırdıktan sonra tekrardan unumuzu içine döküyoruz. Unumuzla beraber iyice bir karıştırıyoruz. Unumuzla beraber onu iyice bir karıştırdıktan sonra kek kalıbımızı hafif yağlıyoruz ve kek kalıbımıza döküyoruz. Kek kalıbımıza döktükten sonra elmalarımızı kabuklarını soyuyoruz ve ondan sonra hemen yarım ay şeklinde kesiyoruz. Onu da yarım ay şeklinde kestikten sonra üzerine güzelce bir şekilde bir diziyoruz. Üzerine dizdikten sonra yüz yetmiş dereceyle yarım saat boyunca fırınımıza ve yarım saat güzelce bir şekilde fırınımıza ayarlıyoruz ve fırınımıza gönderiyoruz. Fırınımızda iyice bir pişiyor ve piştikten sonra da kekimiz hazırlanıyor ve pişip pişmediğini anlamamız için bir tane kürdanımızı batırıp içine çekiyoruz. Eğer ki kuru bir şekilde içine çıkıyorsa kekimiz pişti demektir. Hala ıslaklık varsa pişirmeye devam edeceğiz. Evet, şimdiden sizlere afiyet olsun diyelim.